Yayımlandıktan sonra üzerinden beş sene geçmiş ve sürekli övülen bir oyun. YouTube'da, internet sayfalarında, Instagram'da hep ondan bahsediliyordu. Yok neymiş, grafikleri çok iyiymiş, animasyonları çok detaylıymış, hikaye örgüleriyle her bir karakterin kendi yaşam öyküsünün derinliği varmış. Yeter daha. Bu oyun Red Dead Redemption ikiden başkası değil tabii ki. Ama oyun hakkında hiçbir fikrim yoktu. Bilgimin olmamasının sebebi öncelikle görüntüsünün beni cezbetmemesi. Beni daha çok modern silahlar ve arabalar cezbediyordu. Belki de bunun sebebi G T A beştir. Bu benim hayatımın her yerinde var. Mesela daha önce sütlaç yemeyi sevmiyordum. Tadını dahi bilmiyordum, tatmak bile istemiyordum. Bunun da sebebi tabii görüntüsüydü. Böyle vıcık vıcık bir şey tatmak zor geliyordu bana. Ancak bir gün iş yerinde yemekhane aşçısının yapmış olduğu fırında sütlacın görüntüsü gayet hoş geldi gözüme. Tadabilirdim. Tattım ve ne mi oldu? Sonrasında dört tas daha sütlaç yedim. Bende de böyle bir açgözlülük var maalesef. Oyunlarda da böyle, emin olun. Bir yerden sonra oyuna başlayacağımı hissediyordum. Her tarafta dünyanın en iyi oyunu olduğundan bahsediliyordu. Sütlaç örneğinde olduğu gibi YouTube Short'larda, Instagram Reel videolarında gördüğüm R D R hikaye kesitleri beni oyuna çekiyordu adeta. Ve sonra ne mi oldu? İşler rast gidecek ya, Epic Games'ten indirim yakaladım ve şu anda iyi ki almışım diyorum. Çünkü oyunun fiyatı öyle bir arttı ki şu anda almak mümkün değil. Oyundaki deneyimlerimden bahsetmek istiyorum biraz. Oyun Vahşi Batı'da geçtiği için silah ve at olmazsa olmazınız. Oyunun hikayesi bin sekiz yüz doksan dokuz yılında Orta ve Güney Amerika'daki kovboyların son dönemlerini anlatıyor. Hala Teksas barları, şerifler, atlar, altı patlar tabanca, kısa çift namlulu ve uzun namlulu elle doldurmalı tüfekler, kovboy şapkaları var. Herhangi bir oyun firması da yapmış olsa zaten bu detayları es geçmezdi. Eminim ki yaparlardı. Peki R D R iki oyununu bizim düşündüğümüzden farklı kılan, oyuna bağımlı yaparak saatlerce başında vakit geçirmemi sağlayan özelliği neydi? Ben lafı dolandırmadan direkt özet geçeyim. Oyuna gerçekçilik katmışlar. Oyunda bildiğiniz gerçek bir hayatı yaşıyorsunuz. Roleplay oynadığımdan biliyorum. Oyuna ne kadar gerçekçilik katarsanız o kadar sevdirirsiniz oyunu. Size basit gelecek ama atımla olan etkileşimim, mesela ıslıkla yanıma salına salına gelmesi benim çok hoşuma gitmişti. Oyunun animasyonuna girmedim henüz ancak at sürme animasyonunu birebir yapmışlar gibi geldi bana. Atı sürerken gerçek bir at nasıl yürür, koşar gerçeğinden ayırt edemiyorsunuz. Hatta kedide, köpekte, kuşta bile olan kendini silkeleme animasyonu ata o kadar güzel yedirilmiş ki atınızın o hareketlerini yaptığını görünce gerçek bir atınız olduğunu düşünüyorsunuz.
En azından bana öyle geldi. Atlarla giriş yaptıktan sonra açık dünya oyunlarında en sevdiğim özelliklerden birisi de etrafınızdaki her şeyle etkileşim halinde olabilmeniz. Ve R D R ikide bu çok fazla var. Görev yapmak istemiyorsunuz ve kafanıza göre gezinip avlanarak adam soymak, eğlenmek istiyorsunuz. Bir dünya etkileşim öğesi var. Etrafınızda tavşan, kuş, geyik, ceylan ve bir sürü sürüngeninden tutun da yırtıcısına kadar bir dünya hayvan ve bitki türleri var. Bitkileri toplayıp hayvanları avlayarak, derisini yüzerek ya da satarak ya da craft yapabilirsiniz. Etrafınızdaki her şey bir işe yarıyor yani. Çoğumuzun sevdiği öğe geliştirme özelliği sayesinde atınızdan tutun da kendi karakterinizi, silahınızı, kampınızı geliştirebiliyor, ihtiyacınız olan eşyaları çevrenizden de bulabilir, craft yapabilir, satın alabilirsiniz. Ben oyunda silah temizlemek için silah yağı almıştım. Ancak silah temizliğini silahçıda da yapabiliyorsunuz. Silah yağı almasanız da gidip çıktığınız evlerde de bulabiliyorsunuz. Bir oturuşta dört tane silah yağı bulduğum zamanlar oldu. Diğer bir özelliği oyunun hikayesi. Kediye, köpeğe, tahtaya, masaya abartarak söylüyorum ve ama her şeye bir hikaye yazılmış oyunda. Kimle görev yapmaya gidiyorsanız hiç bitmiyor diyaloglar. Oyun videoları çekiyorum. Oyun oynayıp kayıt yaparken ben de konuşmak istiyorum ancak karakterlerin birbirleriyle olan diyaloglarından dolayı bir türlü fırsat bulamıyorum. Bitmiyor diyaloglar. Araştırdığımda gördüm ki oyunda beş yüz bin sayfalık diyalog bulunuyormuş. Sadece oyun için yapılan çekim yakınlama çalışmaları iki bin iki yüz gün sürmüş. bin iki yüz kişilik bir aktör grubu ile çalışarak seslendirme yapmışlar. G T A beşin seksen gigabayt olduğunu öğrendiğimde oha demiştim. Hard diskte kapladığı alan bakımından neden bu kadar büyük yapmışlar bu oyunu diye kızıyordum. R D R ikide yüz elli gigabayt, üç yüz bin animasyon ve bir o kadar ses dosyası üç dört gigabayta sığmazdı tabii ki. Önceden Rockstar'a kızıyordum ancak şimdi anlıyorum. Adamlar kaliteci çıktı beyler deyip videoyu sonlandırmak istiyorum. Aslında R D R iki incelemesinin hakkının bu olmadığını biliyorum ancak videoya ilginize göre daha fazla detaydan bahsetmeyi düşünüyorum. Buna birinci kısım diyebiliriz. Videonun burasına kadar geldiğine göre hoşuna gittiğini düşünerek senden bir beğeni istiyorum. Kanalıma da abone olabilirsin. Bu şekilde yeni gelen videolardan haberdar da olacaksın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.